Beşiktaş'ın unutulmaz futbolcularından Yusuf Tunaoğlu vefatının on beşinci yılında kabri başında anıldı.
Bismillahirrahmanirrahim.
Zincirlikuyu Mezarlığı'nda gerçekleşen Başkan Fikret Orman ve Divan Kurulu Başkanı Yalçın Karadeniz'in çelenk gönderdiği anma törenine Genel Sekreter Ahmet Ürkmezgil, taraftar ve dernekler sorumlusu Selçuk Kaynarkan, divan ve kurul üyeleriyle Tunaoğlu'nun ailesi, yakınları ve sevenleri katıldı. Genel Sekreter Ahmet Ürkmezgil ile taraftar ve dernekler sorumlusu Selçuk Kaynarkan
Değerlerimizden biriydi. Avrupa'da bile her yerde oynayabilirdi.
Sadece bugün değil, her zaman kalbimizde ve ruhumuzda ve içimizde.
duygularını Beşiktaş televizyonuyla paylaştılar.
Çok duygu yüklüyüm şu anda. Ee, Yusuf abi gerçekten Türk futbolunun yetiştirdiği en büyük değerlerden bir tanesiydi. Ee, çok büyük futbolcuydu. Ee, gerçekten geleceği yerlere kadar gelemeyen değerlerimizden biriydi. Avrupa'da bile her yerde oynayabilirdi. O hikayeleri herkes biliyor zaten. Ama herkesin bilmediği e, onun adamlığıydı. E, İnanın bana adamlığı futbolcundan daha büyüktü. Ben e, vefatından son birkaç yıl önce kendisini tanıma fırsatı buldum. E, onunla beraber sohbetlerimiz oldu. Onun çok hikayelerini dinledik. E, onunla çok iyi şeyler paylaştık. Onunla ilgili anlatılanları çok yaşadığı zamanda dinlemiştim. Gerçekten adamlığının futbolcundan daha daha büyük olduğunu gördüm. E, bilmiyorum yani acaba e, tanımak çok büyük şans da tanımasaydım bu kadar üzülmezdik mi diye de düşündüğüm oluyor. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun.
Arka arkaya gelen bu vefatların anma günlerinde, Temmuz ve Ağustos aylarında çok cenaze çıktı kulübümüzden. Allah rahmet eylesin, nur içinde yatsınlar. Camiamıza büyük faydaları olan, büyük isimleri olan insanlar. Allah nur içinde yatırsın. Beşiktaşlık duruşuyla hepimiz burada olmaya çalışıyoruz. Onları bugünlerinde yalnız bırakmamaya çalışıyoruz. Sadece bugün değil, her zaman kalbimizde ve ruhumuzda ve içimizdeler. Onlar Beşiktaş'ın ismini yücelttiler, belli bir yerlere geldiler. Onların sayesinde Beşiktaş var oldu. Bugüne kadar Baba Hakkılar, Şerefler ve sevgili Onursal Başkanımız Süleyman Seban'da ruhlarına hediye ediyoruz duaları, okunan duaları. Biz her zaman buradayız. Bizler var oldukça her zaman bugünlerde beraber olacağız. Allah vakitsiz ölümler nasip etmesin inşallah. Gençlerimiz daha uzun süre yaşasın. Genç yaşta kimseyi kaybetmeyelim. Tabii ki Allah'ın takdiri ilahidir. Allah rahmet eylesin, nur içinde yatsın.